Betül'cüm hazır mısın?
Hazırım. Çok fena şeyler oluyor Aykut. İnanılır gibi değil.
Bugün çok acayip bir şey yapacağız. Yine kendimizi bir zora sokalım dedik. Yine böyle bir heyecan olsun, bir enerji patlaması olsun dedik ve düşük puanlı bir otele gideceğiz şimdi. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Acayip rezalet yorumlar var. Fotoğraflarda falan güzel görünüyor ama insanların paylaştıkları fotoğraflarla alakası yok. Her şeyini bir deneyeceğiz bakalım böyle. Bütün imkanlarını, konforlu mu, pis mi? Hatta bir tane de mor ışık aldık böyle, ultraviyole ışığımız var. Onunla da böyle kir araştırması yapacağız. Acayip güzel bir video bizi bekliyor. Biz de çok heyecanlıyız. O yüzden hemen gidelim ve başlayalım.
Ama öncelikle Nasen.
Ya böyle gergin videolar beni acayip şey yapıyor.
Heyecanlandırıyor mu?
Heyecanlandırıyor ya. Böyle kendimizi zora soktuğumuz videolar.
Evet. Nerede şimdi? Tamam, kapat şunu, kapat. Bu giriştekini gizli çekeceğiz. Burası. Merhabalar, kolay gelsin. Benim bir rezervasyonum vardı. Üçüncü kat. Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Evet. Şurası. Burası da yanacak mı?
Yok.
Yanmayacak mı?
Evet, odamıza geldik. Betül.
Çok fena, çok fena şeyler oluyor Aykut.
Neden?
Şurası sen ışığı yaktığın gibi gözüme çarptı. Şöyle biraz değmeden gel. Bu ne Aykut'cum?
Oh my. Aşk inanılmaz.
Bu ne?
Of. Bir de sen şimdi şeyde gör, mor ışıkta gör bu lekeleri falan.
Bu ne yavrum? Evet. Evet.
Ama bu ne olmuş, ne ola ki yani, ne yaptın?
Ne olabilir? Kahvemi fırlattın. Kan mı? Yani buraya mı işedin? Ay bir şey diyeceğim. Ben hazırlıklı geldim Aykut. Ben buraya hiçbir yere dokunmam. Bir saattir bana diyor ki bunları şey yapalım, odayı rahat görelim, çantaları alalım, yere koyalım. Ben koyar mıyım çantaları yere? Sen nasıl koyuyorsun çantaları yere?
Çantaları yere koyalım dediğim yer şurası yani. Kimsenin basmayacağı, kusmayacağı, sıçmayacağı bir yer yani orası olduğu için. Şuraya dedim.
Aa bir şey diyeceğim. Evet, en temiz duvar.
Vay, çok ince bir kapı var. Bayağı oda kapısı. O yüzden biraz sessiz konuşuyoruz. Hijyen test. Burada bir battaniye.
Dur, niye dokundun ya? Ben boşa mı eldiven giyiyorum?
Evet doğru.
Hayret bir şeysin ya.
Mikrop kapacağım aşk.
Sonra hastalık, hepatit bilmem ne aşılarıyla uğraşır dururuz. Ya şurayı gördükçe gerçekten yani inanılır gibi değil. Bu arada yatak falan bayağı temiz görünüyor. Şimdi mor ışıkla bakmak lazım bu çarşaflara, o ayrı. Ay bir şey diyeceğim, çok iğrenç. Komodin aşırı iğrenç.
Aa.
Komodin iğrenç.
Kusmuşlar buraya, ben sana söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim, kesinlikle kusmuş. Yani yerde de var bak devamı. Ve asla temizlenmemiş.
İyi.
Burada mini bar var.
Aşk, üstünü gördün mü?
Ay hayır, görmedim.
Lamba kaç yıllık acaba?
Açıyor. Ay bu da saçlı. Buna da hiç dokunasım yok.
Bakayım.
Görebiliyor musun? Yerlere bak.
Ay, paslanmış ya bu.
Evet. Çok fena. Zaten soğuttuğunu da sanmıyorum. Keşke bak sigara içilmeyen oda isteyecektik. Unuttum. Kül bile var içinde şu an. İçinde küller var. Bunu da boşaltmamış. Neyse, çöp kovası temiz.
Evet, poşet temiz en azından.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Oo harika. Bak saçlar. Bak bak.
Gerçekten insan saçı.
Gerçekten inanılır gibi değil. Bak elektrik şeyleri. Saç kurutma makinesi var ama. Güzel detay.
Aşk. Çok acayip bir idrar kokusu var burada.
Bana gelmedi.
O zaman duştan geliyor.
Şaka.
<laughs> Klozetten gelmiyorsa duştan geliyor.
Vallahi olabilir. Aa, ama bak full sabun.
Aa, güzel.
Lavabo biraz temiz.
Lavabo nispeten burada bir kıl parçacığı var ama.
Peçete. Yerler kıl dolu zaten. Yerler kıl dolu. Bu ne? Buraya mı? Çok affedersiniz sıçtınız. <laughs> Bunlar ne?
Aşk dokunma.
Dokunmuyorum, dokunamam zaten.
Bayağı.
Oha! Tamam, tuvaletteyken her an üstünüze çökebilir. Şunlara bir bakalım. Boş. Makyaj malzemelerinizi buraya koyabilirsiniz. Aa, şampuan da var ha.
Aç bakayım, sıcak su akıyor mu?
Üstten evet.
Aha, sıcak su geldi.
Sıcak su var mı?
Evet, sıcak su geldi.
Güzel.
Çabuk buraya gelir misin? Şu an bununla göz göze geldim.
Ay tövbe, cin misin, mübarek kedi misin ya?
Gerçekten.
Evet, mor ışık zamanı. Zaten ortalık felaket yani. Şimdi nasıl görünecek çok merak ediyorum.
Ay felaket. Kaşıntı geldi bana.
Leş gibi leş leş. Bak burası temiz dedim ben sana.
Evet, gerçekten temizmiş burası.
Köşe temizmiş bak. Buraya koyabiliriz çantaları.
Ay ben yine de koymam. Ay taktım çantaları koymaya.
Ha.
Hayda. Bu zaten az önce gösterdiğimiz duvar çok fena. Bu gerçekten böyle çay kahve lekesi gibi.
Ay böyle çay kahve mi olur? Biri su, duvara fırlatmış gibi çayı.
Ay ya da kusmuk lekesi mi acaba?
Yukarıdan hep su akmış.
Bir şey var mı?
Vallahi yatakta yok. Şurada var.
Şuralarda evet. Silinmiş ama. Kötü bir bezle. Oha şurada.
Evet, bu silinmiş.
Evet. Hijyen desem var.
Vallahi çok hijyenik bir otel. Çok hijyenik bir otelde konaklamaktayız. Hijyenle alakalı bir sıkıntımız yok. Bir tane yorum vardı. Biri yazmış böyle ellerim şişti odaya girince falan filan. İşte bir sürü böcek dolaşıyordu bilmem ne falan.
Aa, yorum okuyacağız.
Ha doğru.
Dur şimdi yorum okuyacağız.
Yorumları okuyacağız şimdi.
Şurada evet. Gel. <laughs> Şu an tetikçi gibi geliyorsun ya. Böyle bir yandan şeyle. Ay bir şey diyeceğim.
Dur yavaş.
Temiz ha. Baksana kenara bak. Aha. Burayı çok yıkamamışlar. Aa. O yine de çok görünmüyor kamerada. Benim gördüklerimi görmüyorsunuz şu an.
Yok evet.
Bir tükürmüş gibi buraya.
Duş teknesine tut bakayım.
Yo, bu da temiz vallahi. Daha yeni çamaşır suyuyla temizlenmiş gibi.
Hı.
Aa, bak. Şuralarda şöyle akıntılar, şuralarda akıntılar var.
İyi.
Ay. Nasıl elle dokundum bunlara ya? Vallahi temiz gerçekten. Buraya oturup şey yapabiliriz en azından. Çantaları da o yüzden buraya yığmıştım.
Tamam. Hadi yorum okuyalım.
Tamam.
Evet, şimdi size otelin yorumlarını bir okuyalım. Çünkü biz bunlara göre geldik zaten. Muhteşem yorumlar. Dün akşam gitmek gibi bir gaflette bulunduk. Öncelikle fotoğrafta bulunan odalarla hiç alakası yok. İşletmedeki adamın lakaytlığı da cabası. Bizde kadın vardı bu arada.
Evet, gayet de kibardı bu arada.
Kadın kibardı tabii. Odada bir perde bile yoktu. Süs için bir televizyon koymuşlar. Bak fişe takacak priz yok diyor. Ay yo, bizimki fişe takılı.
Vallahi fişe takılı.
Demek ki biz iyi odaya denk geldik, bilemiyorum. Neyse, klima var ama motor sesi o kadar fazla ki katlanamıyorsun. Evet, klima var.
Dur deneyeyim klimayı.
Ay evet ama klima kumandası yok ki.
Klimanın...
Çekmecelerde de yoktu.
Aa, bu mu?
Hayır, o şalter ya.
İşte klimanın şalteri.
Ama klima zaten çalışıyor şu an bak. Zaten şalteri açık.
Hayır ya. Şş, değil.
Sen onu kapatmış olacaksın.
Şu an kapandı, evet.
Bak evet işte.
Aha.
Heh.
Patlayacak mı?
Aa, çalışmaya başladı.
Oha.
Az önce çalışmıyordu.
Parasının hakkını sonuna kadar veren bir otel. Oha.
Ya şuradan çekil ya.
<laughs> Duvar yamukmuş orada da, yeni fark ettim.
Her yer yamuk. Orası da yamuk. Şu duvar da yamuk.
Betül'ü. Böyle dalgalı gidiyor. Meksika dalgası gibi.
Evet, evet.
Yorumlara devam. Çok berbat bir deneyimdi.
Hı.
Odada 30 dakika kaldık kalmadık bir anda her yerim kaşınmaya başladı ve elim şişmeye başladı.
Ha, evet.
Aa bak size söylediğim.
Evet.
Fotoğraf eklemiş bu arada. Fotoğraf ekliyorum. Gerekli yerlere de şikayetimizi oluşturduk yazmış. Gerçekten fotoğraf atmış, eli şişmiş yani.
Evet, bu arada tam böyle şurası, elinin şurası şöyle şiş. Her yer leş gibi sigaraydı. Hiç beğenmedim. Çok kirliydi. Yerler saçtan geçilmiyor. Evet, bu arada yerler çok saç dolu.
Evet.
Duş kabininin içi full siyah siyah küf. Evet doğru. Bence o bizim odada kalmış. Hı.
Gördüğüm en kötü otel oda görsellerdeki gibi değil. Çok kirli ve tahta kurusu var. Odalarda 20 dakika kalamadık odada.
Al işte.
Aşk tahta kurusu yatakta olur.
Al işte. Evet işte. Evet işte.
Şu yatağı ben bir kaldırayım bakayım mı?
Ay, tuvalet kağıdı istiyorsunuz. Sanki tuvalet kağıdının icadından haberleri yokmuş gibi davranıyorlar.
Ha, havlu yok bu arada.
Aa yok, havlu mavlu yok zaten.
Elimizi üstümüze sildik yani.
Zaten havlu olsa da kullanamam ben yani burada temizliğine güvenip.
Ha doğru.
Sıcak suları yoktu demiş. Sıcak suyu test ettik. Sıcak suyu var.
Ama ne kadar uzun süre akıyor onu test etmedik. Belki bitiyordur 10 dakika sonra.
Onu evet. Ha, onu bilemem. Tam teşekküllü geldik buraya. Bu arada benim yanımda yüzey temizleyici, ıslak mendil, oda kokusu <laughs> falan da var.
Çarşaflar okey bak. Ona sıkıntı yok ama bakalım şimdi altından ne çıkacak.
Aykut, ben şurada bir şey görüyorum. Şurada leke var çok fena. Şu duvarda.
Burada da
Bak, evet orası, evet.
ay yo, rutubet filandır ya. Bir şey yok gibi.
Öyle mi? Şu kapıya tut.
Evet.
Bak kapıda var lekeler. Görülüyor buradan.
Kapıda var. Bak şuralarda böcük mü onlar, ne onlar?
Ne böceği be? Leke. Yani resmen Uğur Dündar gibi buraya girdin. Yatağı ıncık cıncık kontrol <laughs> ediyorsun. Beyefendi, beyefendi açar.
Betül. Beyefendi lütfen açar mısınız kapıyı?
Ya sen ne yapıyorsun? Ne arıyorsun orada ya?
Ya şimdi bu yatak böcekleri var ya, bedbug'lar var ya.
Aa,
Onlar böyle küçük küçük böyle siyah siyah şeyler, lekeler oluyor.
bir şey diyeceğim o zaman şöyle tek elinle bir yatağı kaldır. Göremem.
Baza bu ya. Baza bu.
Tamam. Selam canım.
Çarşafın altında bir şey yok.
Evet ya. Yani yatağı da umduğumdan daha temiz buldum. Böyle küçük küçük şeyler var ama yani.
Yani yine de yatmak pek konforlu değil gibi ha. O zaman dürüst ol. Sen mesela kaç verirsin bu odaya?
Delilik yani buraya iyi puan vermek. Ama şuna bir puan verebilirim. En azından benden bir puan artı kazanır. Temiz yastık ve çarşaflar. Ama
0 puan yerine 1 puan.
evet, evet,
Çünkü ben 1 puanı en düşük az zaten zemin 1 puan yani.
evet. Klima da çalışıyor mesela. Ne bileyim şey de temiz gibi, duşakabin de temiz gibi. Bence 2'yi hak ediyor. <laughs> 2'yi hak ediyor ama daha fazlasını hayır. Yani badana yap, şuraları bilmem tamir et, oralar akıyor. Yani aslında bu binanın bence kapatılması lazım da bayağı çökecekmiş gibi de yani.
Ama ben odaya mesela kaç veririm?
Hı.
Yani en alt seviyede bir şey de değil. Yani dürüst olmak gerekirse.
Görmedik ki. En alt seviyeyi gördün mü?
İnanılmaz kötü de değil. İşte görmediğimiz için yani en alt seviye değildir diyorum yani.
Hı.
O yüzden bence 2 puan, 2,5 eder ya. Ama yok 3 puan falan. Yok yok 2 2 en fazla 2.
Gör. Yok. Bence de en max 2 yani.
Bu arada yani İstanbul'da bulabildiğimiz en kötü otel herhalde bu.
En ucuz.
En kötü otel ama.
Ama otel sıfatında bu arada.
Ha, evet böyle.
Evet. Pansiyondu, hosteldi, yok bir şeydi değil.
Ha.
Burası otel diye geçiyor.
Ha yaşa. Ha yaşa. Karım da edemiyorum, çok doğru konuşur.
Bir de ben şeyi çok merak ettim. Sizin kaldığınız böyle bundan daha kötü bir yerde kaldım ve çok para vermiştim bilmem ne falan. Böyle bir şey deneyim yaşadıysanız onları da mutlaka yoruma bekliyorum.
Ha lütfen. Varsa vallahi otel ismi verin gidelim ha. O zaman yorumları yazın. Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de unutmayın. Diğer videolarımıza da merak ediyorsanız çok güzel bir vlog kanalımız var. Abone olabilirsiniz ve diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.
Bak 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 bak.
Dur bakayım, bu domates mi ya? Şu domates mi, ben bakacağım.
Yok artık senin hiç.
Televizyon dene bakalım.
Bunun da kumandası yok ki Aykut'cum. Bunun da kumandası yok. Ya bu da şuralar.
Ha bak şu kırmızı yanıyor bak.
Aha.
Ha.
Oo, en son TV8 izlenmiş.
Vallahi çalıştı. Yemekteyiz. Ama biz izlememekteyiz. O yüzden kapatabiliriz.
Aa, böyle çalışmıyormuş. Bozdum. Artık televizyon da çalışmıyor.
<laughs> Betül'cüm şu an otelin puanını 2'den 1.5'a düşürdün ya.
<laughs> Gerçekten.
İşte.
Neden? Ya TV'deyiz.
Kapatır mısın?
Ay bu dokunmatik değil, değil mi?
Daha fazla kurcalamadan.
<laughs>
Yavrum hala kapatmıyor. İnanılmaz.
Bence bugünlük bu kadar. Otel turumuz burada bitmiştir arkadaşlar.
Bitmiştir.
Yaşadığınız deneyimleri yorumlara yazmayı unutmayın.
O zaman düşük puanlı otel odası turumuz burada
Bitmiştir.
görüşürüz.
Aa, şeyi sorsaydım ya, bir saniye çay. Ya şey yapabiliyor muyum? Odaya çay kahve falan söyleyebiliyor muyum? Öyle bir şey yok değil mi? Odaya. Yok değil mi? Tamam. Tamam, teşekkürler.